Başlarken de söyledim. Bugün MHP lideri Devlet Bahçeli ile parti genel merkezinde bir araya geldik. Uzunca bir süre kendisiyle görüştük. MHP lideri saldırıyı büyük bir felaket diye değerlendirdi. Hatta yakasında taşıdığı 3 hilalli MHP rozeti dahi kırmızı değil siyahtı. O da Suruç benzerliğine dikkat çekti. Ama asıl merak edilen liderlerin çağrılarına verdiği yanıtlardı. Başbakan Davutoğlu'nun terörle mücadelede inandırıcılığını yitirdiğini, bu nedenle daveti geri çevirdiğini söyledi. CHP liderini ise geri çevirmediğini ancak zamanlama doğru değil yanıtını verdiğini anlattı. Tabii nedenleriyle birlikte.
Başbakan samimiyetini, güvenilirliğini, inandırıcılığını kaybetti. Terörle kesin mücadeleyi hangi aşamada sürdürürseniz sürdürün, biz sizin yanınızdayız. Zaten başka bir şey yok ki. Terörle mücadelede hayır mücadele yapma diyebilir mi MHP? Onun için sizin gelip de bizi davet etmenize gerek yok. Bizim milli şuurumuz zaten o tepkiyi koyar ortaya.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan gelen randevu talebine ise zamanlama doğru değil yanıtını verdi.
Zamanlaması uygun değildir, daha ileriki günlerde inşallah olur diye cevap verdik. Çünkü neyi görüşeceksiniz 3 muhalefet partisi? Zaten birisiyle hiçbir araya gelmeyiz de hadi diyelim ki ayrı ayrı görüştük. Ne yapacağız biz? Önemli kararlar aldık. Nasıl uygulayacağız? Böyle şey olur mu?